Ben depremin ilk saatlerinde e, şeye gittim. Önce Malatya'ya gittim. E, Malatya'da yaşanan e, deprem felaketini e, o bölgede ilk duyuran, canlı yayında aktaran gazeteci oldum. E, Malatya'da birçok enkaza gittim. Yani neredeyse Malatya'nın içinde var olan bütün enkazları e, gezdim. Her enkazın başında e, vatandaşların sıkıntıları, sorunları ya da yardım bekleyen, eksikler olan, e, çığlık veren, sesimizi duyurun diyen, canlı sesi gelen her apartmandaki, e, en, apartmanın enkazındaki e, insanlara ses oldum. Onlar için e, çabaladım. Yani e, hem e, gazetecilik hem de bir yanda da arama kurtarma çalışmalarına destek olmak için yayınlarımı ağırlıklı olarak bu amaçla yaptım. Çünkü e, arama kurtarma ekipleri çok yetersiz olduğu için, çünkü ikinci gün ancak gelebildiler. Çünkü Malatya Valiliği ikinci ya da üçüncü gün açıklama yaptı. elli iki arama kurtarma ekibinin olduğunu söyledi. Ki birinci depremde üç yüz, ikinci depremde de bir o kadar bina yıkılmıştı. Arama kurtarma ekipleri e, azdı. E, bu açıdan da işte bir, birçok birçok enkazın başında arama kurtarma ekipleri olmadığı için vatandaşlar kendileri e, canlıları kurtarma çabasındaydı. Yani e, bir enkazdan hemen, çünkü diğer gazetecilerin e, bu tür haberleri yapmadığını biz fark ettik. Yani vatandaşlar da bunu söylüyor.
Hı hı.
Diyor ki işte biz diyoruz ki lütfen canlı sesi var. E, bu apartmanda dört kişinin canlı sesi var, üç kişinin, iki kişinin işte biz duyuyoruz diyorlar. İşte burada hilti lazım, e, bize makas kesici lazım, ışık lazım. Lütfen bunu yayında duyurur musunuz? E onlar işte e, maalesef vatandaşlarımızın bu taleplerini geri çeviriyorlar. Biz böyle bir şey yapamıyoruz. İşte bizim şey yok. Onlar ancak ki işte AFAD ekipleri gelip çalışıyorsa, burada devlet görevlileri varsa, asker, polis, AFAD gibi varsa öyle yayın yapıyorlardı. Yoksa başka türlü enkazların başında böyle çok vatandaşın sesini şuraya şu lazım, buraya bu lazım değil. Biz <clears throat> ağırlıklı olarak hem deprem haberleri hem de depremde sıkıntıya düşen, ihtiyacı olan vatandaşların her türlü ihtiyacını, sıkıntısını gidermek için yayın yaptık. Malatya'da aşağı yukarı altı gün boyunca Malatya'da kaldım. Birçok şeye şahit olduk. Birçok canın kurtarılmasına, birçok ölüme maalesef şahit olmak durumunda kaldık. Yani eksiklikleri en fazla yaşadığımız ilk üç dört gün içinde tabii çığlık sesi veren apartmanlarda gün Kurtarılamayan, umutsuz düşen, yaptığımız haberlerden dolayı arama kurtarma ekiplerinin, yardımların, işte hiltinin, kırıcının, delicinin gitmesi nedeniyle kurtarılan canların yakınları bizi aradı. En azından o bizim için bir teselliydi. İşte kurtuldu, sayenizde kurtuldu, sayenizde yaralı çıkardık dedikleriler oldu. İşte sonra ben e, sırayla e, bölgenin her tarafını gezdim. Malatya'nın e, bütün ilçelerini, depremden zarar gören, e, Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesine gittim. Adıyaman merkeze gittim. E, Kahramanmaraş merkez ve Pazarcık Elbistan ilçelerine gittim. E, sonra Malatya'nın Akçadağ ilçesi ve Örenköy'üne gittim. Oralarda iki defa e, yayınlar yaptım. Çünkü Örenköy'ü eskiden belde olduğu için büyük bir köydü.
Hı hı.
Yaklaşık iki bin beş yüz nüfusu vardı. E, nereye, neredeyse köydeki hane sayısı bini buluyor. Ancak büyükşehir yasası çıktığı için belde belediyeleri kapatılmış, ilçeye bağlanmışlar. Burada da büyük hasar var. Mesela orada ben şunu anlatayım. O Ören köyünde e, on ikinci gündü sanıyorum. on ikinci ya da on üçüncü gün tam hatırlamıyorum ama sayı gününü e, enkazın altında çıkarılamayan bir yaşlı kadın vardı. İşte ekipler gelmiş ve köyde düşünün ki onlarca, yani belki yüzden fazla ev yıkık, daha fazla var. Bir tek enkaz kaldırma çalışması yok. İnsanların tonlarca, çünkü onların tek yaşam kaynağı kayısı, tonlarca kayısıları enkazın dibinde onları kurtarmaya çalışıyor. Çünkü ayakta kalabilmeleri için onları satmaları lazım. Yaşlı bir e, annemizin, nenemizin bedeni, e, cansız bedeni enkazın altında kalmış, ekipler işte bulamadık deyip gitmişler. Sonra biz orada yayın yaptıktan sonra aniden e, ekipler geldi. Ya işte e, büyükşehire ihbar geldiği için biz geldik diyerek e, birkaç saatlik çalışma sonucunda yaşlı kadının cansız bedenini oradan çıkarabildiler. Yani düşünün ki birçok şeye ancak ki e, gazetecilerin yaptığı haberler vesile oluyor. Demek ki eğer bütün gazeteciler canla başla çalışsaydı, işte şu enkazda yardım eksik, şuraya yardım ekibi lazım, şuraya ışık lazım. Ben kaç yaptığım yayınlarda kaç e, enkazın başına e, ışık gitti, kaç enkazın başına hilti gitti, delici gitti, kırıcı gitti. Onun için e, gazetecilik sadece şu kadar öldü, şu kadar kişi öldü, şu kadar kişi yaralandı, şu kadar kişi enkazdan çıkarıldı değil. Şu, o andaki ihtiyaçların da duyurulması lazım. Çünkü medyanın e, gücü en çok da burada ortaya çıkıyor.
Hı hı.
E, biz de e, daha çok e, yurttaş, vatandaş odaklı haberler yapmaya çalıştık.
Yani aslında gazeteciler de sınıfta kaldı diyorsun bu deprem sürecinde, değil mi?
Tabii ki yani gazeteciler sınıfta değil, enkazın dibinde kalırlar. Yani düşünün ki e, ismini vermiyor ama bir e, haber kanalı enkazın başında yayın yapacak.
Hı.
Grand Trend Garden Residency diye bir en çok e, konuşulan bir e, otel şeydi. Otel ya da rezidans neyse artık.
Hı hı.
E, o ilin önemli kademedeki bürokratları kalıyordu. Hepsi e, orada enkazın altında kalmıştı. E, bütün televizyonlar orada yayın yapıyordu. Biz de birkaç defa yayın yaptık. E, sonra bir baktım, e, o meşhur haber kanalının muhabiri çizme giymiş gelmiş. Çizmeyle sanki sel baskını var. Çizmeyle e, enkaz önünde yayın yapacak ama yayın yapmak için ekipler daha gelmemişti. AFAD ekipleri bekliyor. AFAD ekipleri ve diğer ekipler gelsin, arama kurtarma ekipleri ondan sonra yayın yapacak. Çünkü onlar görüntüde olmayınca yapmıyor.
Hı hı.
O apartmanda, o enkazda bir gün öncesinden üç tane vatandaş canlı çıkarılmıştı. Ee, sonraki günler canlı çıkarılmadı eğer yanlış hatırlamıyorsam. O, o, o ekipler gelince o haber kanalının muhabiri e, birden e, konuşmaya başladı ve oradaki herkes şok oldu. Dedi ki işte arama kurtarma ekipleri burada canlı başta çalışıyor, on beş kişi canlı kurtardılar dedi. Sonra o dışarıdan gelen yakınlar dedi ki ya siz niye yalan söylüyorsunuz? Niye tepki gösterince oradan hemen cevap vermeden kaçıp gittiler. Yani hem bir algı yapıyorlar hem işte e, fa- olayı farklı boyutlara çekiyorlar. Onun için e, haber ka- kanalları e, vatandaşlar biz yanlardaydık. Diyor ki işte ya lütfen şuraya şu lazım, bunu söyler misiniz? Ya işte bizim yayın politikamız e, değil, biz sadece olan bir tane şeyi gösteriyoruz. Yani olumsuz olabilecek hiçbir şeyi vermek istemiyorlardı.
Hı.
Yani e, biz birkaç kanal vardık. O, onlar ancak bu tür şeyleri, sesleri duya, duyurabiliyordu. E, yani en azından bir vatandaşımızın canının kurtarılmasına vesile olduysak bu bizim için yaptığımız en anlamlı gazetecilik e, çalışması demektir. Biz böyle e, baktık, böyle çalıştık.
Peki. Hı hı.
Maalesef e, birçok kanal, birçok televizyon, birçok gazete o yıkılan enkazların altında kaldılar. Yani yüz haklarıyla çıkamadılar.